Aynen benden de izleyen herkese hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi
Başlıyoruz.
herkese selamlar.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar ben ufak bir kuralları anlatayım size. Yani kendi aramızda kararlaştırdığımız kuralları söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle oyunu roleplay ile oynayacağız. Yani herkes kendi devletini içinde yaşayacak. <laughs> İçinde yaşayacak derken nasıl bir cümle oldu ya? Kimse kimseyle ittifak değil yani. Hani oyunun doğal sürecine göre ittifak ya da düşman oluruz birlikte. Herkes tek. Bir de basit birkaç kural var. Hemen onları söyleyeyim. Birbirimize karşı savaştığımızda arkadaşlar, örneğin ben Davut'la savaşıyorum ya, birimizden birinin bir tane şehri düştüğünde savaş bitiyor. Yani birbirimizi komple haritadan silmeyeceğiz tek savaş içerisinde. Bir de oyunda ittifak kurarsak eğer, hani diyelim ki Menderes abi, Zorbey, Davut bana karşı birleşti. Kendi gelirlerinin toplamının yarısı kadar bana altın ödeyecekler savaşmadan önce ki eşitlik sağlansın diye.
Da ona söz vermiyoruz. Ben Elizabeth olarak.
<laughs>
<laughs> Elizabeth takılabilirim.
Yani.
Elizabeth abi ismimde var keramet lütfen.
Biz savaşçı değiliz. Biz dostuz. Samed abi savaşacak.
Aynen ben
Yo, ben de savaşmayacağım.
Şimdiden sen ele geçirecek Samed abi.
abi abi ele geçirmek aynen. Benim uzmanlık alanım şu an. O. Şimdi başlayalım abi artık de, şey yapmayalım.
Şimdi tamam ben ilk turda hareketimi yaptım zaten de.
Biz yapalım mı? Herkes başlıyoruz değil mi artık?
Şimdi şehri nasıl kuruyoruz baba?
Abi üstüne tıklıyorsun birimin üstüne. Orada şey...
Bayrak işareti olan biriminin üstüne tıklayacağım.
Aynen orada şehir kur var en üstteki zaten.
En üstte şehir kur nerede var abi?
Ay bak bayrak olan birimin üstüne tıkladın mı?
Tamam, tamam.
Tepeden böyle ışık
Tamam.
sol tarafta seçenekler çıkıyor. Buldun mu?
Ben hafif bereketsiz bir yerde miyim acaba ya?
Sol üst mü?
Ay sol alt abi.
Büyük
Sol alt.
Birimin üstünde özellikleri var.
zenginlik var da gerçi.
Ya saat işareti var, top işareti var.
Aa tamam kurdum kurdum.
En üstteki şey işte. Keşke direkt kurmasaydınız.
Valla ben tam derenin yatağına kurdum ya.
O abi ben bunun hızını epiye almamış mıydım?
Aynen ben de.
15 şey tur diyor. Çüş. Çüş. 15 tur diyor ya. Neyse hızlı geçeceğiz o zaman turları.
Tur bende değil mi?
Hayır abi hepimiz oynuyoruz. Ondan sonra tur salıyoruz galiba, emin değilim. Bak Davut turu salmış herhalde.
Aynen abi ben bitti işim.
Sonraki tur diyorsunuz abi işte şey yaptıktan sonra.
Aynen.
Haritanın üstünde seçenek var bak Menderes abi.
Yani benim teknoloji ağacını görmem lazım. Nereden nereye gittiğini.
Neyin üstünde nerede seçenek var?
Abi haritanın üstünde yazı olur. Turu geç diye ona tıklaman lazım. O hareketini yaptıktan sonra. Yoksa atlamaz tur. Samed abi şu an sizi bekliyoruz.
Evet farkındayım.
Granary inşa ettiriyorum. Tamam. Sorun yok. Aa, bir saniye, benim bir facecam yeri değiştirmem gerekiyor abi sanırsam. Şöyle azıcık aşağı alırsam arkadaşlar da rahatlıkla görebilir neler yapıp ettiğimi. Ben salıyorum abi turu. Benlik bir şey kalmadı.
Tamam, ben de salıyorum abi.
Saldım turu. Sizin niye puanınız benden daha fazla lan?
Haydi bakalım.
<laughs>
Ben kurmadım daha köyümü.
Sezar'cığım ne haber? Ben Elizabeth.
Memnun oldum Elizabeth.
Sezar ne haber Sezar?
Daha birbirimizle tanışabildik bilmiyoruz şu an. Birbirimizi bilmiyoruz daha bak.
Telepatik yönden şu an seninle iletişimdeyiz.
Devletleri bilmiyoruz.
Şu an
İngiltere, turu sal İngiltere.
turu salmıyorum.
Çin yap, turu sal.
Niye worker ürettim ben? Niye worker gelmedi bana?
Tur bekleyeceksin abi.
Bekleyeceğim, tur sayısı kadar bekleyeceğim.
Tur sayısı kadar bekleyeceksin.
Orada yazar. Şu kadar tur sayısı sonra gelecekler.
Okey. Okey.
Ben biraz geriden geleceğim ama hadi olsun. Bakalım.
Şu an ben bir tane krallığa yaklaşıyorum. Siyah beyaz çizgileri var.
Ya abi direkt giriş mi adamlara?
Abi şimdi şey nereden anlıyorum ben worker'ların ne zaman olacağını?
Tepesinde yazar tur. Tur rakamı yazar.
Tam nereden anlıyorum onu? Nereye?
Yazar işte resmin kenarında yazı yazar.
Kenarında küçük bir işaretle. Ha.
Numara yazar.
Yo, ben görmüyorum işte bir şey.
Abi bak.
Tıkladın mı?
Bir saniye. Şehrinin üzerinde, tamam mı? Kurduğun şehrin üzerinde sağ taraftaki yuvarlak işçi sembolünün kenarında bir yazı yazar. O onun tur sayısı.
Ha, worker in 25 turns diyor.
25 turda üretiliyor demek ki.
Ha, işçiyi o zaman basacağız.
Geçmiş olsun.
Böyle 25 kez şeye basacağız işte abi.
Ha, işçiyi o zaman basacağız yani ha.
25 şey, hayır 25 tur sonra çıkacak ortaya.
Ha,
Evet, 25 tur sonra işçinin ortaya çıkacak.
Böyle 25 tur, 25 kez geç diyeceğim.
şu an barzo barzo bekleyeceğiz yani ha.
Hı hı.
Yep, haritayı araştırmaya bak. Altın biriktirmeye bak.
Abi küçük bir tane şey keşfettim. Şehir. Hanoi diye.
Bir şey ittifak olabilirsin direkt istiyorsan. Gel sana dost olalım diyebilirsin.
Turu salacağım mı? Hayatımın anlamı.
Ya aynen turu saldıktan sonra da yapabiliyorsun. Anca geçer zaten.
Ben bunlarla ittifak olan mı?
Ya işte sen bilirsin abi.
Parayla ama değil mi?
Hayır hayır. Ya şey gel seninle dost olalım diyorsun. Alışveriş falan yapıyorsun bu adamla. Ama seni satabilir yani, dikkat et.
Tamam. Şimdi nasıl bununla dost olacağız?
Ya üstüne tıklayacaksın abi. Köy ana yerini bulduysan.
Şey var bende. Gift of gold diyor. Gift a unit diyor.
Yok yok orada tanışalım vesaire gibi bir seçenek olur. Gel seninle ittifak olalım ya.
Aa, aa yok istemiyor bu.
Ya daha tam o seni keşfetmemiştir belki.
Yani ben şurada tutayım da.
Ya Zorbey şu an sizden aşağı puan olmamın sebebi ne?
Efendim
Ben halbuki bir
verimsiz yere kurduysan kendi şeyini.
olabilir ya. Ben halbuki bir şey keşfettim hani adını sen getir. Harabe keşfettim ve askerlerim birazcık upgrade'lendi yani. Ona rağmen böyle olması biraz beni şaşırttı açıkçası.
Bu arada siz de Worker seçtiniz değil mi abi ilk şeyde?
Barbar kampı geliştirdim.
İlk worker seçilmez abi. İlk anıt yapman lazım.
Aynen.
Ciddi misin? Ben Worker seçtim.
Değiştirme artık, boşa gider şey.
Değiştirme, o kadar turu boşa yemiş olursun abi.
Ben barbar keşfettim abi.
Şansıma bakarsan benim de barbar.
<sighs>
Hem de yanımda barbar kampım var. Nasıl yapacaksak artık.
Aynen. Barbarlar saldırır mı acaba? Yanında harabe var. Direkt girsem oraya.
Alanına bağlı. Ağaçlık bir alan falan değilse girme abi. Kendi askerlerini koruyamayacaksan girme.
Evet.
Kaçırırım ya, aldım. Hiçbir şey çıkmadı. Boşa aldım. Yani hızlı hızlı geçirelim.
Abi bak çok seri ilerliyorsunuz çünkü. Yani seri ilerliyorsunuz derken şu an güzel gidiyor yani. O maksatta kimseye laf sokmuyorum, yanlış anlamayın.
Ya bir başlarda biraz hızlı olsak iyi olur yani.
Aynen. Çünkü sadece bölge keşfedeceğiz abi. Başka bir olayı yok yani başların, ilk turların.
Ben şöyle bir gideyim. Tamam. Geç bakayım turu.
Ben bilgisayarı şey moduna almayı unutmuşum ya.
Neymut.
Oyun modunu almayı unutmuşum.
Oh gözüm yandı ya.
Oh, buğday falan her şey var burada. Ben çok güzel yerdeyim.
Abi ben de buğday buldum ya.
Her şey aslında Samet abi.
Efendim?
Şehri kurmadan önce sana altın vermesi gerekiyordu. Niye vermedi?
Vermedi.
Değil mi?
Çünkü sen Sezar'sın oğlum. Ondan ben
Hayır hayır. Hayır, kimseye vermedi. Mesela şehri kurmadığın süre müddet boyunca sana 50 altın falan veriyor. Her tur başında.
Biraz beklettim turu salmadan evvel. Kusura bakmayın abi.
Sizde kaç altın var şu an?
95.
Bende 51 altın var sadece. Ama Zorbey harabeye daldı ya, harabeden altın bulmuş olabilir.
Yok, boş çıktı abi.
Aynen ya.
Menderes abi turu sal.
Sağlık. Ben bir şeyler topladım ya şeyden. Ruins'lerden. 79 altınım var şu an.
Samet abi sende bir sıkıntı var gibi. Niye bu kadar geriden geliyor? <laughs>
Kaç altının var Samet?
Benimki sonradan şey olacak bir şey.
Oo, harabeden 85 altın geldi.
Oo barbarlar. Barbarlara dalsam mı acaba?
Dal abi dal. Bir şey yapamaz onlar.
Yer mi?
Zorbey ben <laughs> sonradan açılacağım kardeşim. Şehirleri hızlı hızlı kurabileceğim, merak etme. Güzel stratejik bir noktaya kurdum ben kenti.
Ya ben haritanın köşesindeyim herhalde ya.
Mutluluk açısından falan sorun yaşamayacağım. Bayağı bir zengin kaynağım var benim yani.
Aa, haritayı açmadıkça neresinde olduğunu göremiyorsun.
Oo, Menderes abi uçtu.
Demek ki güzel bir şey buldu adam.
Abi adamlar kanırttı beni ya bu barbarlar.
Daldın mı?
Evet.
Niye <laughs> daldın abi?
Abi bak ben sana ufak bir taktik vereyim oyun başında. Dalacağın alandaki motiflerle kendi alandaki motiflere bak. Misal eğer barbarlar açık bir alandaysa ve sen ormandaysan dal. Ya da sen açık alanda olsan da olur, dal. Ama barbarlar ormanda, sen açık alandaysan dalma, kaç. Çünkü adamlar şey hani oyunun mantığı şu şekilde, alan avantajını da kullanıyor.
Vay be. İyiymiş.
Adamlar misal daha tepedeyse sakın dalma. Alırlar seni.
İyiymiş.
Sağlam bir şeyin varsa, asker şeyin varsa dal.
Götüne güveniyorsan dalacaksın tabii.
Asker basamıyoruz ki nasıl şey yapalım?
Daha ilk turlar basamayacağız abi. İlk turlar seri seri salacağız. Zor boy.
Şey politika benimsedim de abi.
Oğlum ne ara 35 kültür birikti de politika benimsedin sen?
Şimdi
Vallahi ben benimsedim.
Ben de benimsedim abi.
nasıl benimsedin abi?
Politika benimse de tur atlanın üstünde.
Mining, mining dedim ben abi.
Aynen.
İki tur kaldı benim.
O
Oo, Berlin patladı.
abim senin o şey yaptığın araştırma, politika apayrı bir dava.
Nasıl yapıyoruz onu abi?
Araştırma yapmayı unutma abi bak. Dikkat et.
My politikayı nasıl yapıyoruz?
Politikayı benimsemen için öncelikle belli bir kültür puanına sahip olman gerekiyor. Benim
Hangisi mavi mi o?
Mor.
mor.
Mor mu? Morda şu an
Keşke Türkçe yamak kuraydım.
hani 9 tur içinde. Tekrar. Aa ben bir şehir daha buldum abi. Tayre diye.
Abi benim kültürüm niye çok az ilerliyor lan?
Kültürsüzsündür abi.
<laughs>
<laughs> Hemen kültürler. <laughs>
Oyun sonu seni döveceğim çocuk, hatırlat bana.
Göreceğiz abi.
Oyun sonu oğlum bak daha bu başı olayın başı, daha şey yapmayın yani.
Tamam biz de başındayız daha oğlum.
Daha hareketlenmeyin oğlum, daha şey yapmayacağım yani, kendimi gösteremiyorum daha.
Aynen.
Hareketlendirmeyin beni.
Davut selamun aleyküm Davut.
<laughs> Aleykümselam. Bu ara abi benim abi, uzaklaş.
Davut sen neydin millet olarak?
Almanya.
Hallo, wie geht's? Ich bin aus England. Der Elisabeth der Dritte. No Deutsch, no German, English, no English.
Tamer abi ben direkt savaşçı oynayacağım.
Abi millet,
Hayır.
Şimdiden belli edeyim.
abi millet Almanca konuşamıyor ya.
Barbarları yok etmem lazım çünkü.
Ha, o barbarlara beraber dalalım mı?
Dur dur.
Ha, vallahi şurada barbarlar var Davut, girebiliriz aslında yani. Anlaşma yapabiliriz seninle.
Aynen ha.
Hani ikimiz için de iyi olur yani.
Yapalım mı?
Barbarları yok ederiz. Rahatlarız yani. Senin ülken de rahatlar, benim ülkem de rahatlar yani şimdi kardeşim.
Yani.
Kaç altınınız var tırrekler?
Oo, buradan da geldi.
Kaç altınınız var?
Selam Davut kardeş.
Oo, politika geldi.
Eşit.
Ülke sırlarını başkasıyla paylaşmıyoruz.
Sezar'cım, Sezar'cım ben İngiltere olarak senden bir tavsiye alayım Elizabeth olarak. Şimdi mining'i araştırdık. Ne araştıralım abi?
Teknoloji ağacına bakmam lazım bir saniye.
Animal.
Mining'i araştırdıysan önünde şey vardır. Masonry ve Bronze Working vardır.
Evet.
Bronze Working'i araştırman daha mantıklı olur. Spearman'ler ve Spearman'leri üretebilirsin aynen. Aynı zamanda baraka inşa etmeni sağlar.
Tamamdır. Şimdi
Ama sen birazcık saldırı odaklı oynamışsın sanki İngiltere. Sevgili İngiltere'cim.
ben biraz kaşar odaklı oynuyorum Sayın Sezar. Ben Elizabeth olarak yani bunlara dikkat etmeliyim yani ilkelerimize sahip çıkmalıyız değil mi?
Abi siz işçi açtınız mı?
Elizabeth olarak ilk sıralardasınız beyefendiciğim gördüğüm kadarıyla.
Benim ilk işçiyi seçtim ben zaten. Benim 13 turum kaldı işçiye.
Bana da almayacaksın değil mi canım?
Ben mi?
Hayır.
İyi, uzaklaşalım birbirimizden.
Ha, siz birbirinizi buldunuz değil mi?
Ha, dip dibe istiyorum.
İngiltere'nin ilk sıralarda olması da dikkatten kaçmıyor efendim. <laughs> Yani <laughs>
<laughs>
Ona bakarsan benim de Samet abi şimdi spoiler vereyim mi sana?
sizlerin yanında kendimizi
Generalim var. Yani.
güle güle kullan.
Askeriyede gelişmem lazım. Yanımda bir sürü barbarlar var. Savunmamı yapmam lazım yani.
Ülkece yakınsak barbarlar konusunda sana destek verebilirim Japonya.
Çünkü burada çok barbar var. Şimdi Davut'umuz ne? Alman. Alman kardeşlerimiz de aynı sorunu yaşıyormuş. O yüzden ortaklaşa çalışmayı düşünüyoruz yani.
Abi ben yanımdaki küçük şehir devletleriyle anlaşma yapamıyorum ya. Neden acaba? Aa status angry diyor. What the fuck? Abi çok sıkıntı ha benim bak ha. Şş. Bu Tyre ile aramız çok sıkıntılı ha bunlar.
Ben oyunu unutmuşum. Fail oldu.
Bizi bunlar öperse hoş değil. Abi salar mı biri artık?
Nereye kursam ki ya?
Ben saldım canım.
Hadi biri salsa diyorum.
Ben çok ağaçlık ya. Boş boş şu an.
Aynen abi, çok yavaş gidiyor.
Bir barbar şeysi daha buldum.
Of of Davut bunlar ne böyle ya?
Neden ne abi, ben göremiyorum seni.
Bunları da alabilir miyiz ki?
Gel ben bekle beni. Geleyim yanına.
Buğdayların o taraftayım Alman kardeşim. <laughs>
Ulan yanımda hiç kimse mi olmaz arkadaş? La ıssızları oynuyorum lan olduğum yerde.
Vallahi abi sen
Issızları oynuyorum aga. Yani bilmiyorum, kendi bokumda boğulma riskim var ya.
Abi yalnız hayvancılık açısından benim burası çok bereketli ha.
O zaman yanlış araştırmaya gitmişsin İngiltere. Sevgili İngiltere.
Bir dahaki araştırmada hayvancılığı yaparız o zaman.
Abi senin oyun o ne?
<laughs>
Animal Husbandry araştırmasına gitmeliydin.
Sıkıntı yok, bir dahakine gideriz.
Generali çok iyi lan.
Tam üstünde bak. Alman kardeşim.
Almanya, Tursal.
Aynen gördüm abi.
Tursal Almanya.
Aa tamam adamı.
Almanya satıyor.
Almanya satıcı çıktı beyler.
Samet abi sonuncusun, farkında mısın?
Alo.
Farkındayım, sorun yok ya.
Saldım zaten.
Samet abi sonuncu.
Tursal'ın.
Sıkıntı yok.
Tursal Tursal.
Birisi Azizim yazmış. Samet abiymiş.
Lan oğlum! Chat panelini <laughs> ifşa etme.
<laughs>
Japonya fısıldadım farkındaysan. Arkadaşlar bu arada hani turu salondan. Bu arada nasıl diyeyim? Roleplay'i şu an tam manasıyla yapamıyoruz. Bizi birazcık anlayışla karşılarsanız sevinirim. Çünkü daha hani ne harita açıldı, ne teknoloji oturdu, adam akıllı bir şeyler yapmadık. Yavaş yavaş ilerleyen çağlarda güzel şeyler olacak gibi.
Ya Tursal heh, şükür.
Ben salarım. Ben salmadım farkındaysan.
Tamam abi ben saldım bile ya. Dalga mı geçiyorsun? Bana bak Japonya kendine gel. Sarsıl. Kork.
Altın çağına. Ben biraz fazla erken geçmiş olabilirim bazı şeyler ama olsun.
Bana bak. Abi şurada ben bir şey. Tamam. Ben,
Hadi mi?
<sighs>
ben şuraya bir ilerleyeyim ya. Ben şuraya bir ilerleyeyim. Ben de değil mi? Abi benim adamlar niye ilerleyemiyor ya? Kaç turdur?
Turu sal, turu turu.
Kaç turdur salıyorum zaten.
Bug gibi bir şey var, ben de ilerleyemiyorum. Geriden geliyor galiba. <laughs> Lan oğlum.
Saldım.
Ben biraz fazla erken
Sıkıntı yok.
geçtim herhalde.
Devam.
Ben altın çağına geçtim de biraz erken geçmiş olabilirim.
Nasıl geçiyorsun ona sen ya?
Hiç.
Siz şimdiden paranızı harcayıp toprakları büyütüyorsunuz mu?
Yok.
Ha.
Niye harcayalım ki?
Nasıl geçiyorsun altın çağına falan filan sen?
Lan.
Politikadan.
Araştırmada altın çağına gidiyor diye şey yapıyordur ya.
Ha.
Araştırma ya da politikada bir şeyler yapıyordur işte, yok.
Abi saldırıyorlar bana.
Yoksa nereden geçtim altın çağına bu züğürt?
Vallahi politikadan geçtim. Generalimi bastım, altın çağına geçtim.
Altın çağına geçtiğim dediği şey ya.
Aynen.
İmparatorluğun altın çağı işte gelirler falan artıyor.
Aynen.
Abi ben de yeni politikaya geçiyorum.
Ya Rabbel Alemin.
Neye geçeyim abi? Liberty, Honor, Tradition. Hangisi daha iyi agalar? Ne diyorsunuz?
Bilmem.
Bakayım.
Zorbey.
Barbarları buldun değil mi?
Aynen dalalım mı?
Bilmem, dalabilirsin. Bu şehrin adını nasıl değiştiriyorduk?
Şehrin adı değişmiyor.
Değişiyor. Değişiyor da abi. Nasıl geç?
Barbarlar siz kimsiniz oğlum? Dalıyorsunuz falan. Hayırdır yani.
Abi turu salsanız diyorum. Ben de salmayı unutmuşum da.
Saldım ben. Davut Davut sal.
Saldım.
Abi ben bunun hızını epik hızla yapmadım mı? Niye 32 tur bekliyoruz ulan bir savaş için?
Yo, hızlı geçiyor gene ya. İleride yavaşlamasın da.
Eyvah eyvah. Şuraya çıkarsam belki bir avantajım olabilir.
Oh, hızlı geçecek bari hadi ya. <laughs>
Oğlum ben hızlı hızlı salıyorum zaten.
Ya ben nerede olduğumu da öğrenemedim ki daha. Neredeyim ben? Sağda mıyım, solda mıyım, ortada mıyım?
Ya ben kuvvetle muhtemel Amerika kıtasında olabilirim abi.
Sen sola doğru gidiyorsun abi.
Emin değilim ama.
Sulak bir mekanda mısınız?
Hı?
Sulak bir mekanda mısınız?
Nasıl bir mekan?
Sulak, sulak. Böyle sular var, akıyor böyle denizler, nehirler, bir şeyler.
Cık. Kaç altınınız var sayın devlet yurtta arkadaşlarım?
323.
Oha sen ne yaptın oğlum? Hayvan.
Biz Roma İmparatorluğu olarak bilgilerimizi dış devletlerle paylaşmamayı tercih ediyoruz İngiltere.
Anlıyorum. Adama bak adam ne basıyor o altınla ya? Hayvan herif. Hayvan herif. Sağ üstteki chat'i nasıl kapatıyoruz ya?
Kapanmıyor abi multiplayer oynadığımız için.
Haydi.
Kapatamıyoruz.
Kötü olmuş. Kim salmıyor abi?
Aslında iyi çünkü herkes saldı. Bekliyoruz şu an. Geldi.
Heh, tamam.
Ceneviz.
Lan dayanamayacağım ben ya.
İnşallah bu hayvani barbar sürüsü bana girmez.
Yok barbarlar o kadar şey değil abi. Şu anlık değil.
Agresif değil.
Agresif moddan kapattık yani.
Ha.
Yoksa çökertirlerdi. Huzur kaçırırlardı.
Şu an benim ocağımı söndürüyorlar hafiften de. <laughs>
Abi nasıl agresif değil ya? Ağlattılar beni ya.
Bir saldırmışsındır.
Lag mı var abi?
Aynen.
Aynen.
Deli dehşet bir lag girdi.
Oo, barbar var.
Hadi artık.
Abi hafiften hafiften bu barbar arkadaşlar ocak söndürüyor gibi ya.
Abi benim bir tane askerim kaldı bildiğin şu görünürde. Ağzıma ettiler ya.
İyileştirebiliyorsun onu.
Onları ormanlık bölgeye götürüp tedavi ettirebilirsin abi.
Tamam öyle yapacağım ya.
Haberin olsun.
İnşallah barbarlar takip etmez.
Niye saldırdın ki abi?
Ne bileyim canım istedi. Allah Allah.
Allah abi sonra şehrine de dadanıyorlar ha, haberin olsun.
Tamam benim şehrim London oğlum. Elizabeth. London Elizabeth oğlum. Kim kime saldırıyor?
Ama o bir bayan hani yani.
Ya yalnız ben daha hiçbirinizi keşfedemedim. Muhtemelen en ücra köşedeki eleman benim ya.
Muhtemelen bende de aynı şekilde abi.
Ben daha sadece iki şehir devleti keşfedebildim çünkü. Henüz fazla keşif yapamadım.
Hayda.
Lan.
Abi süremizin sonuna geldik. İstiyorsan burada videoyu sonlandıralım.
Aynen aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin.
Aynen arkadaşlar.
Esenlikle kalın.
Kendinize iyi bakın.